Merhaba sevgili gençler. 11. sınıf AYT konusu olan çözünme çökelme dengesinin ikinci dersinde beraberiz. Bugün çözünürlük dengesine etki eden faktörlerden sıcaklık ve ortak iyon etkisini göreceğiz ve böylece konumuzu da bitirmiş olacağız. Hemen dersimize başlayalım. Öncelikle şunu söyleyelim. Çözünürlük dengesini etkileyen faktörlerden sıcaklık ve ortak iyon etkisini açıklayacağız. Müfredat kapsamında bu ikisiyle ilgili sorular karşımıza gelecek. İkisinin de kolay olduğunu söyleyebiliriz. Ortak iyonda biraz sayısal işlemler öğreneceğiz. Kısa bir ders olarak değerlendirebiliriz. Hemen dersimize başlayalım. Evet, bu bölümde hemen sıcaklık etkisini açıklayalım. Bakın sıcaklık çözünme tepkimelerinin endotermik veya egzotermik oluşuna göre çözünürlüğü artırır ya da azaltır. Biz biliyoruz ki şu an konumuz ne? Suda az çözünen katıların çözünürlüğüdür. Dolayısıyla katıların da çözünürlüğü endotermik ve egzotermik olduğu için bazı katılar endotermikteki çoğunlukla endotermik, bazıları egzotermik çözünür. Dolayısıyla sıcaklık çözünürlüğü artırabilir, azaltabilir. Burada bizim bilmemiz gereken maddenin endotermik mi çözündü, egzotermik mi çözündü? Biz bunu bilirsek zaten yorum yapmamız kolay olacak. Bakın sıcaklık faktörü yine her zaman dediğimiz gibi Le Chatelier prensibine göre açıklayacağız. Yani yapılan etki sıcaklığın arttırılması ya da azaltılmasını Le Chatelier prensibiyle açıklayacağız. Çünkü dengedeki sistemlerde bunu Le Chatelier'le açıklayabiliyoruz. Yine bakın bir örnek üzerinden açıklayalım. Çözünürlüğü endotermik olan diyor. Burası önemli. Yani endotermik olduğunu bize söylemiş. Dolayısıyla dengedeki doymuş çözeltinin sıcaklığı arttırılırsa diyor. Bir takım sorular sormuş. Şimdi bunu yorumlamaya çalışalım. Dengede bulunan bir doymuş çözeltinin yani AB katısının endotermik çözündüğünü gördüğümüze göre burada sıcaklık arttırılırsa şunu yorumlayabiliriz. Denge konusundan da anlattık. İlk derste de anlattık. Dengenin sağa kaymasını bekleriz. Denge sağa kayınca tabii ki ortamda daha fazla iyon oluşacaktır. Katının bir kısmı da çözünecektir diyebiliriz. Tabii ki bunlar bize soru olarak gelecek. O yüzden burayı iyi yorumlamak lazım. Yani endotermik bir çözünmede sıcaklık artırılırsa denge ne tarafa kayar? Ürünler tarafına kayar. Hemen buraya yazalım. Ürünlere kayar. Yine aynı şekilde denge sağa kaydığı için daha fazla katı çözünecektir. Yani çözünürlüğümüz artar diyebiliriz. Yine aynı şekilde ortamda katının bir kısmının daha çözünmesiyle beraber iyon derişimlerinin arttığını söyleyebiliriz. Bu şekilde bize soru olarak bunlar gelecek. KÇÇ değeri için ne yorum yapacağız? KÇÇ neye eşitti gençler? KÇÇ her zaman ürünlerin derişimleri çarpımı. Yani bu örnek için söylersek A iyon derişimi ile B iyonu derişimine eşitti. Dolayısıyla burada dengenin sağa kayması iyon derişimlerini arttıracak. Bu da KÇÇ değerinin artmasını sağlayacak. Katı kütlesi için de ne diyebiliriz? Azalır diyebiliriz.
Bunların dışında yine şunu da söyleyebiliriz. Buraya ne ekleyebiliriz? Mesela iletkenlik hakkında da yorum yapabiliriz. Sonuçta bir tuzdan bahsediyoruz. Ortamda daha fazla artı ve eksi yüklü iyon olacağı için iletkenlik artar da diyebiliriz. Yani sorularda belki iletkenlik hakkında da yorum isteyebilir. İletkenlik artar diyebiliriz. Ve yine burada çözünme denge sağa kaydığı için R çözünme hızının arttığını söyleyebiliriz. Yine R çökelme hızının da arttığını söyleyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz ki sıcaklık, bunu çok durduk ilk derste. İkisinin de sıcaklık bütün tepkimenin hızını arttırır. Dolayısıyla çözünme çökelme hızları artar ama çözünme hızının daha fazla artacağını söylememiz gerekir. Bu şekilde sorularla karşılaştığımız zaman bu yorumları yapmanız sizden istenecek. Yine benzer bir şekilde bu sefer de egzotermik üzerinden bir değerlendirme yapalım başka bir örnekte. Hemen slaytımızı değiştirelim. Bu seferki örneğimizde de çözünürlüğü egzotermik olan XY katısının diyor dengedeki doymuş çözeltisinin sıcaklığı arttırılırsa Le Chatelier prensibine göre yine yorum yapmamızı istiyor. Bakın bu sefer sıcaklığımız egzotermik olduğu için ısı bu tarafta ve sıcaklığı arttırıyorum. Sıcaklık arttığında Le Chatelier prensibine göre dengeyi bozduk. Dengenin tekrar oluşması için dengenin sola kayması gerekir. Yani var olan arttırılan sıcaklığın ne yapılması gerekir? Azaltılması gerekir. Dolayısıyla denge sola kayacağı için ne diyebiliriz? Ortamdaki iyon derişimleri biraz azalacak. Yine katı miktarı artacak diyebiliriz. O yüzden de buna göre denge ne tarafa kayar? Girenlere doğru kayar diyelim. Bu tarafa doğru yazalım. Girenlere kayar. Yani reaktiflere kayar. Çözünürlük tabii ki bu tarafa kaydığı için azalacaktır. Yani girenlere doğru kaydığına göre azalacaktır. Katı miktarı artmış oldu çünkü. İyon derişimleri yine azalır diyeceğiz. Ve aynı şekilde KÇÇ değeri az önce de söylediğimiz gibi KÇÇ iyonlar derişimi olduğu için, iyonlar çarpımı olduğu için ne diyebiliriz? İyonların derişimleri azaldığı için burada KÇÇ değerinin azaldığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla yine katı kütlesinde de bir artış olacak dememiz mümkündür sevgili gençler. Bununla ilgili bir grafik de sorulursa derişim zaman grafiği, orada nasıl yorum yapmamız lazım? Bakın hemen şöyle yapalım. Derişim zaman grafiği olsun. O da karşımıza gelebilir. Derişim zaman grafiğini buraya X artı diyelim ortamdaki iyonlar için. Buna da Y eksi diyelim. Ve şu anda dengedeyken burada etki anı olsun. Yani burada maddenin sıcaklığı arttırılsın. Sıcaklık arttığında denge sola kayar dediğimiz için ne dememiz lazım yorum olarak? X ve Y derişimleri azalacak ve sonra yeniden ne yapacak? Denge kurulacak diyebiliriz. Yani şu andan itibaren sabit olması gerekir. Yeniden denge kurulacaktır diyebiliriz.
Yine bir rehber sorumuz var bakın. Sözel olarak bu şekilde de sorulabilir. XY3 tuzunun diyor çözünürlük denklemi verilmiştir. XY3 katısının X artı 3 Y eksi şeklinde bir çözünürlük denklemi var. Ve delta H sıfırdan küçük şeklindedir diyor. Yani size burada bir ipucu vermiş enerji konusundan biliyorsunuz. Delta H sıfırdan küçük dediğine göre demek ki o zaman ısının burada olduğunu söyleyebiliriz. Isı ürünlerdeymiş. Ve diyor ki katısı ile dengede olan XY3 çözeltisinin sıcaklığı azaltılırsa hangileri doğru olur? Şimdi ısı burada olduğuna göre, yani ürünlerde olduğuna göre sıcaklığı azaltırsak aşağı doğru ok yaptık. Sıcaklık azaldığına göre denge ne tarafa kayacak? Azalan sıcaklığı arttırmak için sağ tarafa kayacak. Sağ tarafa kayması demek çözünürlüğün artması anlamına gelir. Dolayısıyla bunun yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Yine aynı şekilde KÇÇ iyonlar çarpımı olduğu için denge de sağa kaydığı için KÇÇ değerinin artacağını söyleyebiliriz. Yani bu doğrudur. Katı kütlesi artar diyor. Yine denge sağa kaydığı için ortamdaki denge halinde bulunan katısıyla dengede olan iyonlarla dengede olan maddenin miktarında biraz azalma olması gerekir. Buna da yanlış diyebiliriz. Çünkü sağa kaydığı için çözünürlük artmış oldu. Bundan dolayı da ortamdaki katı miktarı azalmış oldu. Bunlar size zaman zaman soru olarak gelecek. Yani sıcaklık etkisini yorumlamak çok zor değil sizin için. Dolayısıyla bunları anladıysanız karşımıza gelen tüm soruları değerlendirebiliriz diyelim. Şimdi ikinci etki olarak ortak iyon etkisini göreceğiz. Yani sıcaklık etkisinden bahsettik. Ortak iyon etkisinde hem sözel hem sayısal iki tip soru var. Hemen onu anlatalım ve bugünkü dersimizi bitirmiş olalım. Evet, ortak iyon etkisi suda az çözünen bir tuzun, suda iyi çözünen bir tuzun çözeltisindeki aynı tür iyonlar nedeniyle çözünürlüğün azalmasına ortak iyon etkisi diyoruz. Yani ortamda çözeceğin madde daha önce ortak iyon içeren bir madde çözünmüşse burada ortak iyon etkisinden dolayı çözünürlük azalır. Yani çözünürlük ortak iyon etkisi azalır diye hatırlamamız gerekir. Ortamda ortak iyon varsa diyeceğiz ki çözünürlük azdır diyeceğiz. Tabii ki burada ortak iyonun derişimi önemli. Ne kadar çok ortak iyon varsa o kadar çözünürlük azdır yorumunu yapacağız ki sözel sorularda bunu kullanacağız. Ve yine aynı şekilde ortak iyon KÇÇ değerini değiştirmez. Çünkü ne demiştik? KÇÇ sadece sıcaklıkla değişiyordu. Burada da yine dengedeki bir sistem için düşünürsek ortak iyon sorularında da yine Le Chatelier ilkesine göre dengeyi sağa ya da sola kaydırmasına göre değerlendireceğiz. Bakın bir örnek üzerinden hemen değerlendirelim. Bakın bir örnek üzerinden değerlendirelim. Örneğin kurşun 2 iyodürün doygun çözeltisine bir miktar Ki yani potasyum iyodür çözeltisi eklendi diyor. Denge Le Chatelier ilkesine göre ortak iyon olan iyodürün miktarını azaltacak yöne kayar ve yeni bir denge kurulur. Bakın tepkimemiz burada var. Şimdi bu tepkimede zaten kabın içerisinde ne var? Bir denge var. Siz bu kabın içerisine dışarıdan bir madde eklediğiniz zaman potasyum iyodür örneğinde olduğu gibi buradaki iyodür ortak iyondur ve eklenen iyodür ortamdaki iyodürün derişimini arttırdığı için denge iyodu azaltmak için sol tarafa kayar.
Ve bu nedenle de çözünürlük azalmış olur. Yani ortak iyon çözünürlüğü azaltmış oldu. O yüzden de bunları yazarsak potasyum iyodür eklenmesiyle dengenin yönü girenlere kaymış oldu. Yani çözünürlük azalmış oldu ortak iyon etkisinden dolayı denge sola kaydığı için. İyon derişimleri, burası önemli. İyon derişimlerinin her ikisi için ayrı ayrı yorum yapacağız. Sonuçta yapılan etkiyi yok etme şansımız olmadığı için bakın buradaki yorum önemli. Denge sola kaydığı andan itibaren Pb artı 2 azalacak. İyot derişimi başlangıçta arttı. Tabii ki o da azalacak ama ilk duruma göre artmış olacak. O yüzden de iyon derişimleri için şunu söylememiz lazım. Burası önemli, sorularda buna dikkat edeceksiniz. Pb artı 2 derişimi azalacak denge sola kaydığı için. Eklenen iyottan dolayı derişimi artan iyodür bir kısmı tekrar denge sola kaydığı için azalsa da son durumda artmış olacak. Yani burada ikisi için de azalır demek çok mümkün değil. Ne dedik denge konusunda? Yapılan etkiyi yok etme şansınız yok istisnalar hariç. Dolayısıyla burada da yapılan etkiyi yok edemeyeceğiz. Hemen bunu grafikte de gösterelim bakın, bu önemli. Şöyle derişim zaman grafiği çizelim. Daha iyi anlamanız için çok da aceleye getirmeyelim konuyu. Derişim zaman grafiği. Gençler buraya dikkat edin. Ne dedik yine? Ortamda iyon var. Pb artı 2 iyonları var. Yine aynı şekilde iyodür var. Ne yapıyoruz? Bir anda madde ekliyoruz. İyot bir anda artıyor. Bakın etki anı olsun. Bunda bir değişiklik yok. Buna ekleyince ne oldu? Denge sola kaydı. Yani denge sola kayınca iyodür tekrar azaldı ama eski haline gelemeyecek ve ilk duruma göre artmış olacak. Yine Pb artı 2 de azalacak ve sonra yeniden denge kurulacak. Şöyle artık dengenin kurulduğunu söyleyebiliriz. Şuraya da ne diyelim? Etki anı diyelim. Yani burada yapılan etkinin yok olma şansı olmadığı için burada gördüğünüz gibi iyot için ya da iyodür için artar dedik. Kurşun artı 2 için azalır demiş olduk. KÇÇ değeri için ne diyeceğiz? KÇÇ sadece sıcaklıkla değişiyordu. O yüzden değişmez diyeceğiz. Burada sıcaklık sabit. Katı kütlesi denge sola kaydığı için ortak iyondan dolayı çözünürlük azaldı. Dolayısıyla katı kütlesi de artar diyeceğiz. Böylece sözel olarak ortak iyon etkisinin de azaldığını ve etkilerin neler olduğunu görmüş olduk. Tabii ki bu ortak iyon etkisinin iki tip soru tipi var. Bir tane sözel olarak soruluyor, bir tane sayısal olarak soruluyor. Hemen onları da öğrenelim rehber sorular ışığında. Böylece dersimizi bitireceğiz. Evet, bu rehber sorumuzda da dediğimiz gibi iki çeşit soru tipi var. Onlardan bir tanesi olan sözel soruya uygun olarak bakın. Diyor ki AgCl bileşiğinin aynı sıcaklıkta aşağıdaki çözeltilerdeki ve saf sudaki çözünürlüklerini sıralayınız diyor. Burada nedir? Ortak iyon arayacağız. Ortak iyon sorusu. Saf suda ortak iyon hiç yok. 0. Burada Ag ortak iyonumuz var. Dolayısıyla 0,1 molarlık Ag ortak iyonumuz var. Yine aynı şekilde Klorlar ortak olduğu için 0,2 molar klorumuz var. Burada da yine 0,2 molar klorumuz var. 2 etkisi olduğu için. Dolayısıyla tek tek kıyasladığımızda en çok hangi maddede çözünecektir? Saf suda çözünecektir. Çünkü saf suda ortak iyon içermiyor. O yüzden çözünürlüklerini karşılaştırın derse 1'de daha fazla çözünür. Daha sonrasında 2 diyebiliriz. Yine aynı şekilde 3 ve 4 için de eşittir diyebiliriz. Bu şekildeki ortak iyon içeren sorulardaki çözünürlük karşılaştırmalarını bu şekilde yapabiliriz. Yine bir rehber sorumuza bakın. Diyor ki kalsiyum karbonat katısının dengede bulunan doygun çözeltisine sabit sıcaklıkta kalsiyum klorür katısı ilave ediliyor. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. Şimdi ortama kalsiyum artı 2 eklediğimizde ne olmasını bekleriz? Kalsiyum artı 2'ler ortak iyon içeriyor. Dolayısıyla var olan zaten denge halinde bulunan bir kaba dışarıdan kalsiyum artı 2 eklersek denge sola kaymış olur ortak iyon etkisinden dolayı. Ve bundan dolayı da karbonat iyonu derişimi azalır. Kalsiyum iyonu derişimi başlangıçta artar, sonra azalmaya başlar. Katı miktarı da artar yorumunu yapabiliriz. Bakın A şıkkında kalsiyum artı 2 iyon derişimi azalır diyor. Azalır ama ilk duruma göre azalmaz. O yüzden bakın bu yanlış olmuş. Az önce de anlatmaya çalıştık konu anlatımında. Derişim zaman grafiğinde tekrar gösterelim sizin için. Bakın derişim zaman grafiğinde gençler buraya dikkat edin. Ortamda kalsiyum artı 2 var iken siz ortama kalsiyum artı 2 eklerseniz bir anda derişim artar. Sonra denge sola kayacağı için derişim azalır. Ama tabii ki ilk duruma göre ne olmuş oluyor? Artmış oluyor. O yüzden de bazen öğrenciler denge sola kayıyor hocam, o yüzden azalır dedim diyor. Ama ne diyoruz? Yapılan etkiyi yok etme şansınız yok. Dolayısıyla buradaki A şıkkına yanlış diyebiliriz. Yine karbonat iyon derişimi azalır. Doğrudur. Çünkü o denge sola kaydığı için azalacak. Dipteki katı miktarı artacaktır. Dengenin sola kaymasından, yani çözünürlüğün azalmasından dolayı. Kalsiyum karbonatın çözünürlüğü azalır. Denge sola kayıyorsa azalır, sağa kayıyorsa artar diyebiliriz. Çözünürlük çarpımı değişmez. Sadece sıcaklık değişiyordu biliyorsunuz. Dolayısıyla çözünürlük çarpımı da yine değişmez diyebiliriz. Şimdi sayısal sorulara bakalım. Sayısal sorular nasıl çözülüyor? Onu da öğrendiğimizde artık bu konuyu çok rahatlıkla kavramış olacağız. Evet, rehber sorumuz bakın. Kalsiyum karbonat tuzun çözünürlük çarpımı yani KÇÇS 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 7'dir diyor. Buna göre saf sudaki çözünürlüğü 0,01 molar kalsiyum klorür çözeltisindeki çözünürlüğü kaçtır diyor. A şıkkındaki saf sudaki çözünürlüğü zaten ilk dersimizde öğrendik. Ne demiştik? İlk olarak KÇÇ ilk dersimizde demiştik. KÇÇ'si bilinen bir maddenin çözünürlüğü, çözünürlüğü bilinen bir maddenin KÇÇ'si basitçe bulunabilir demiştik. Burada kalsiyum karbonat maddemiz var ve kalsiyum karbonat nasıl bir bileşiktir? XY türü bileşiktir ve bu neye eşittir? KÇÇ'si KÇÇ eşittir diyorduk. Ne diyorduk? S kare eşittir. Ve burada KÇÇ'si de 16 çarpı 10 üzeri eksi 8 olduğuna göre S kare. Buradan da S'i ne buluruz? Yani çözünürlüğünü ne buluruz? 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 olarak bulmuş oluruz. Bu nedir? Saf sudaki çözünürlüğüdür. Yani İlk derste anlattığımız çözünürlük hesaplamalarında yaptığımız bolca sorudan bir tanesi. Demek ki KÇÇ'si bilinen bir madde çözünürlüğü böyle bulunuyor. Şimdi B şıkkına bakarsak B şıkkında ise 0,01 molar kalsiyum klorür çözeltisindeki çözünürlüğünden bahsediyor. Şimdi sevgili gençler, var olan kabın içerisindeki, bakın şöyle çözüyorum genelde ben bunu. Siz de öyle alışkanlık haline getirin. Kabın içerisinde kalsiyum klorür maddesi var. Kalsiyum artı klor şeklinde, iki tane klor şeklinde çözünüyor. Ve bu 0,01 molar. Dolayısıyla kabın içerisinde bu çok çözünen bir madde olduğu için bu şekilde 0,02 molar olarak bunları yazdık. Ve diyor ki buradaki çözünürlüğü nedir? Yani kalsiyum karbonatın bu kabın içerisindeki çözünürlüğünü soruyor. Kalsiyum artı 2, karbonat eksi 2. Buradaki çözünürlüğü bilmiyorum. O yüzden diyorum ki bu kabın içerisine atıldığı anda S, çözünürlüğe S diyoruz. Buna da S diyoruz. Birer tane olduğu için. Ve biz normalde kalsiyum karbonatın KÇÇ'sini nasıl hesaplıyoruz? Bakın KÇÇ eşittir kalsiyum iyonu derişimi, kalsiyum iyonu derişimi çarpı karbonat iyonu derişimi diye hesaplıyoruz. Şimdi alıp bunu yerine yazarsak burada ne var? Çözünürlüğü bilmiyorum. S diye yazmışız. KÇÇ'si biliniyor. Dolayısıyla KÇÇ yerine yazalım bakın. 16 çarpı 10 üzeri eksi 8 eşittir. Şimdi biz kabın içerisindeki, yani bu kabın içerisindeki ortak iyonu görüyoruz. Bakın burada kalsiyumlar ortak. Dolayısıyla bakın ilk sorumuz olduğu için dikkat edelim. Kalsiyumlar ortak olduğu için buradaki ikisinin toplamını buraya alıyoruz. 0,01 artı S. Tabii ki burada ne yapacağız? Şu çok az çözünen bir madde olduğu için 0,01 yanında çok küçük geliyor. O yüzden de bunu her zaman ihmal ediyoruz. Bunu zayıf asit bazlarda da yapıyorduk, ihmal edilen kısım. Dolayısıyla yine burada ihmal ettik. Burada karbonatı da kabın içerisinde tek bir kaynaktan geldiği için onu da çözünürlüğüne S diyoruz. Ve buradan işlemi yaptığımızda 16 çarpı 10 üzeri eksi 8 eşittir 10 üzeri eksi 2 çarpı S olduğuna göre her iki tarafı 10 üzeri eksi 2'ye bölersek çözünürlük yalnız kalmış olur. Buradan da yine 10 üzeri eksi 2'ye böldük. Buradan da S'yi kaç buluyoruz? 16 çarpı 10 üzeri eksi 6 olarak bulmuş oluyoruz. Yani bu şekilde verilen bir maddenin ortak iyon etkisi değerlendirilebilir. Başka bir çözüm yolu yok. Sorular hep bu şekilde çözülecek diyerek ikinci bir rehber soruyla bunu iyice pekiştirmiş olalım. Bu rehber sorumuzda diyor ki kalsiyum florür tuzunun 0,01 molar NaF çözeltisindeki çözünürlüğü 3,2 çarpı 10 üzeri eksi 7 molar olduğuna göre kalsiyum florürün aynı sıcaklık çözünürlük çarpımı nedir diyor ve saf sudaki çözünürlüğü nedir diye sormuş. Hemen yine aynı şekilde düşünürsek bakın bir kabın içerisine hemen maddemizi yazalım. Diyor ki 0,01 molar NaF çözeltisi, yani sodyum florürü hemen şöyle sodyum artı flor şeklinde yazalım. Buradaki 0,01 molar olduğuna göre bu da 0,01 molar, bu da 0,01 molardır diye yazdık ve buradaki kalsiyum florürün çözünürlüğünü de bize vermiş. Kalsiyum florür için çözünürlük için ne demiş?
Kalsiyum artı 2 flor eksi şeklinde düşünürsek burada maddemiz için 3,2 çarpı 10 üzeri eksi 7 diyor. Yani burası 3,2 çarpı 10 üzeri eksi 7. Bakın az önceki soruda yoktu ama burada çözünürlüğü hazır vermiş. 10 üzeri eksi 7. Burası da 6,4 çarpı 10 üzeri eksi 7 olarak yazmış olduk. Şimdi bu maddenin çözünürlüğünü bu şekilde bildiğime göre yine KÇÇ'sini yazarsam KÇÇ eşittir. Nedir KÇÇ yine? Kalsiyum artı 2 çarpı florun karesi şeklinde yazdık. Şimdi kabın içerisinden buradaki değerleri alıp yerine yazacağız. Burada bu sefer ortak olan nedir? Florlar ortak. Yani florları ortak olarak değerlendireceğiz. Buradan hemen KÇÇ'si kaçtır diye sormuş zaten ilk soruda. KÇÇ eşittir diyorum. Kalsiyum iyonu derişimi burada zaten vermiş. 3,2 çarpı 10 üzeri eksi 7 çarpı flor iyonu derişimi bu ikisinin toplamı ama ne yapıyorduk? Şunu ihmal ediyorduk. Yani az çözünen maddeyi ihmal ediyoruz. Dolayısıyla burada 10 üzeri eksi 2 direkt buradaki floru alacağız. 10 üzeri eksi 2'nin karesini buraya yazdık. Buradan işlemi yaptığımız zaman 32 çarpı 10 üzeri eksi 8 eksi 4 daha eksi 12 olarak cevabı bulmuş oluyoruz. Yani bu maddenin KÇÇ'si 32 çarpı 10 üzeri eksi 4 buradan gelir. Eksi 8 de burası eksi 12 olarak bulunmuş olur. Yani az önceki sorudan farklı olarak bu sefer çözünürlüğü vermiş, KÇÇ'sini istiyor. Bu şekilde yapmış olalım. Ve buradan devamında da diyor ki saf sudaki çözünürlüğü kaçtır diyor. Şimdi kalsiyum florürün nasıl bir bileşik olduğunu biliyoruz. XY iki türlü bir bileşik olduğunu biliyoruz. Yani KÇÇ'si neye eşittir? KÇÇ'si 4S kübe eşittir. Dolayısıyla buradaki KÇÇ değerini buraya yazarsak 32 çarpı 10 üzeri eksi 12 eşittir 4S küp. Buradan da işlem yaptığımızda S küp eşittir 4 ile 32 sadeleşir. 8 çarpı 10 üzeri eksi 12 olur. Buradan da S'yi yani çözünürlüğünü ne bulmuş oluruz? 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 olarak bulmuş oluruz. Yani saf sudaki çözünürlüğünü bu şekilde tespit etmemiz mümkün. Gördüğünüz gibi sorular baştan sorulabilir, ortadan sorulabilir ama sonuç olarak aynı tarz işlemleri aynı yöntemle uygulamış olduk. Pek zorluk olduğunu düşünmüyorum. Birkaç tane benzer soru çözerek bunun mantığını çok rahatlıkla kavrayabilirsiniz. Evet, son bir rehber sorumuz var. Böylece bütün öğrendiklerimizi yorum olarak burada değerlendirelim. Hemen onu görelim. Evet, bu rehber sorumuzda da bakın kalsiyum fosfat tuzu iyonları ile denge halindedir diyor. Ve T1 anında diyor dengedeki sisteme yapılan etkiler sonucu değişimleri yazın diyor. Birinci olarak etkimiz nedir? Şöyle yazalım. Bir etkimiz bu olsun. İkinci etkimiz bu olsun. Üçüncü etkimiz bu olsun. Şimdi sabit sıcaklıkta dipteki katı bitmeyecek kadar su ilave etmek. Şimdi kabın içerisinde zaten ne diyoruz? Katısıyla dengede olan bir doygun çözeltiden bahsediyoruz. Yani çözünen ve çökelen hızların birbirine eşit olduğu bir kısımdan bahsediyoruz. Dolayısıyla suyu eğer dipteki katı bitecek kadar eklersek dengeden bahsedemeyiz. Yani doymamış çözeltiye dönüşür. O yüzden de katı bitmeyecek kadar su ilave ettiğimizde ne olur?
Bir anda yine doygunluk gitmeyeceği yani dipte katı olacağı için denge tekrar sağlanacaktır ve şu yorum yapabiliriz. Su eklediğimizde ortamdaki iyonlar derişimleri bir anda azalır ve tekrar bu derişimi arttırmak için denge katıların bir miktarı çözünerek tekrar iyonların derişimlerini eski haline getirmeye çalışır. Yani denge ürünler yönüne doğru çalışacaktır. KÇÇ biliyorsunuz sıcaklıkla değişiyor. O yüzden KÇÇ için ne diyebiliriz? Değişmez diyebiliriz. Kalsiyum ve fosfat iyon derişimi için bakın buraya dikkat edin. Başlangıçta su eklediğimiz anda bir anda azalır ama eski haline gelir. Çünkü burada doygun çözelti su eklenmesiyle tekrar katının bir miktarı çözünerek eski haline getirecektir. Bu şekilde maddelerin eski haline geldiğini söyleyebiliriz. Yani kalsiyum artı 2 ile fosfat iyon derişimi değişmez dememiz gerekir. Çözünürlük çözünürlüğü biliyorsunuz su eklediğimiz zaman çözünürlük değişmez. Yani çözünürlük miktarının artması çözünürlüğü değiştirmez. Sadece biraz daha katı çözünerek tekrar doygunluğu sağlamış oluyoruz. Katı kütlesi için yine ne diyebiliriz? Katı kütlesi azalır diyebiliriz. Ve sıcaklık azaltıldığında yani ikinci etkide ise daha önce sıcaklık etkisini anlattık. Sıcaklık azaltıldığında bakın şurayı temizleyelim. Şurada tekrar yorumlayalım. Sıcaklık azaltılırsa bu sefer denge ne tarafa kayacaktır? Sıcaklığı oluşturmak için ısının olduğu tarafa çalışacaktır. Yani sıcaklığın azaltılması dengeyi bozar. Denge sola kayar. Sola kaydığı için de denge girenlere kayar diyebiliriz. KÇÇ iyonlar derişimleri çarpımı olduğu için ve iyonlar derişimi azalacağı için denge sola kaydığı için dolayısıyla KÇÇ azalır yorumunu yapabiliriz. Kalsiyum ve fosfat iyonları derişimi azalacaktır. Denge sola kaydı çünkü. Bu da azalır. Çözünürlük yine denge sola kayıyorsa azalır, sağa kayıyorsa artar diyoruz. Çözünürlük burada yine iyonların derişimleri eski haline gelemeyeceği için yani azalmış olacağı için çözünürlük azalır diyebiliriz. Katı kütlesi denge sola kaydığı için daha fazla katı ortamda oluşacaktır. Yani artar diyebiliriz. Bunu grafikte çizersek bakın ortamda kalsiyum ve fosfat iyonu varken bir anda sıcaklığı azaltırsak denge sola kaydığı için kalsiyum iyonu derişimi azalır. Fosfat iyonu derişimi azalır. Zaten katıların derişimleri sabit olduğu için değişmez diyerek tekrar dengeyi kurmasını bekleriz. Yani burada tekrar denge kurulacaktır ve sabitlenecektir diyebiliriz. Yine aynı şekilde bu ikinci etkinin grafiği olsun. Üçüncü olarak aynı sıcaklık çözeltiye kalsiyum nitrat katısı ilave etmek. Bakın ortamda zaten şunları tekrar temizleyelim daha kolay görünmesi için. Ortamda zaten kalsiyum iyonları varken siz ortama ortak iyon içeren bir madde ekliyorsunuz. Sizin eklediğiniz madde kalsiyum iyon derişimi bir anda arttırır. Denge tekrar sola kayar. Yani ortak iyon çözünürlüğünü azaltır. O yüzden de denge sola kayacaktır. KÇÇ sadece neyle değişiyordu? Sıcaklık değişiyordu. O yüzden değişmez diyorum. Ve Kalsiyum iyon derişimi bir anda artar ve sonra sola kaydığı için azalır ama ilk duruma göre artmış olur. Bunu ortak iyonda yine anlattık. Artar. Fosfat iyonu derişimi azalacak. Çünkü denge sola kaydı. O yüzden azalır. Ve çözünürlük yine sola kaydığı için azalır diyorum. Katı kütlesi de yine sola kaydığı için artar diyoruz. Bu şekilde bize bunlar sorulacak. Bunun grafiğini de çizelim bakın. Üçüncü etkinin grafiği olsun. Bir anda ortama kalsiyum artı 2 ortak iyonu ekledik. Bir anda arttı ama azalacak. Eski halinden fazla durumda olacak. Fosfat iyon derişimi de denge sola kaydığı için azalacak ve tekrar denge kurulacak. Ve yeni kurulan denge için şurası yeni kurulan denge olsun. Katının miktarı derişiminde bir değişiklik olmayacaktır diyebiliriz. Böylece öğrendiklerimizle bir özetleme yapmış olduk bu tabloyla. Konu çok zor değil ama 11'sinin son dönemlerine denk geldiği için genelde öğrencilerimiz zorlanırlar. Ben yeteri kadar soru çözen öğrencinin bu konuyu çok kısa bir zamanda öğreneceğini düşünüyorum. Bununla ilgili çözeceğimiz hızlı tekrar sorularını da çözerseniz bu konuyu artık tamamen öğrenmiş olursunuz diyerek hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki Kimya Bilen videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.